Arkadaşlar merhaba. MillennialsOnlineTV olarak yine bir barınaktayız. Bugün Hadımköy'de Kurtaranev barınağındayız. Malzemelerimizi getirdik, kendilerine yardımcı olacağız. Bu arkadaşlar da bizi karşılayan görevliler, resepsiyon görevlileri. Yine ben. Kurtaranev barınağının 3 tane lokasyonda yeri var. Bunlardan bir tanesi Hadımköy'de. Burada sadece köpeklere bakılıyor. İki yeri daha var. Birinde hem kedi köpek, birinde sadece kedilere özel. Kurtaranev tamamen bağışlarla ve kendi satışlarıyla ilerliyor. Kurtaran Ev'den hediyelik, çok güzel hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Bu hediyelik eşyalarla sevdiklerinizi sevindirebilirsiniz. Ayrıca buraya yardım edebilirsiniz. Malzeme getirebilirsiniz. Para bağışında bulunabilirsiniz. Koruyucu melek olabilirsiniz. Düzenli bağışlarla şu arkada görmüş olduğunuz güzellikleri iyilik yapmak isteyebilirsiniz. Ayrıca paranız olmayabilir, bağış yapacak gücünüz olmayabilir. Buraya gelip onları görerek, onlara birer tasma takıp gezdirerek, etrafı göstererek çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi tamamen sevgiye muhtaç canlar. Unutmayın, her can kıymetlidir ve yardım etmek de bizlerin görevidir. Satın almayın, sahiplenin. Görüşmek üzere.